Ben Ahmet Üverci. 2005-2006 senesinde TOBB ETÜ'de Uluslararası İlişkiler bölümüne herhalde ilk girenlerden biri oldum.
Merhaba arkadaşlar. Ahmet Soran ben. TOBB ETÜ Bilgisayar Mühendisliğinden mezun oldum. 2004 girişliyim. İlk öğrencilerdenim.
Evet, merhabalar herkese. Oğuzhan Öztürk ben. Ben de işletme mezunuyum. 2005 girişliyim. Biraz uzattım. Pek başarılı belki bir öğrenci değildim o zamanlar. 2011'de mezun oldum.
Üniversiteyi okurken yavaş yavaş dış ticaretle alakalı danışmanlıklar yaptığım bir süreç oldu. Mezun olduktan sonra ilk girişimim olan Naz Global Dış Ticaret Danışmanlık Şirketi'ni kurdum. Ben 2010'ların başında çok erken bir dönemde blockchain'e tanıştım. Tabii ki blockchain sisteminin yani okuduktan sonra ve araştırmaya başladıktan sonra çok inanılmaz bir devrim olduğunu gördüm. Sadece dijital bir teknoloji değildi. Aslında sınırsız para arzına karşı bir başkaldırıydı, bir isyandı ve bir devrimdi. Kod okur yazarlığı olan bir insan değildim 2010'ların başında. Ama bu işe kafa yordum. Bir yandan para kazanıyorum hem de bunu araştırmaya çalışıyorum. Sabahları normal mesleğimi yaparken akşam da belki bazı zamanlar sabahlara kadar kendimi geliştirmeye çabaladığım bir dönem var. 2015'te yapay zeka ile tanışmaya başladığım bir dönem oldu. Daha sonra yapay zekayı ve blockchain'i bir arada düşünmeye başladığım bir 2-3 sene oldu. 2018'le beraber bugün kurmuş olduğum TRK Teknoloji Anonim Şirketi'nin temellerini, fikri altyapısını aldığım dönemdi. Temel hedefim şuydu aslında. İktisatta bir Black Swan terminolojisi vardır. Yani öngörülemeyi öngören, bu vesileyle de hiç kimsenin tahmin etmeyeceği bir başarı elde edebilecek bir yapı kurgulamaktı. Blockchain ile yapay zekayı birbirine entegre ederek önce finans sisteminde daha sonra da geleceği öngörebilen bir makina inşa edebilir miyiz diye bir soru sormaya başladım. Daha sonra bunu kimlerle beraber yapabilirim diye Türkiye'de ve dünyada bu işin akademisyenleri, bilim adamları ya da kendine bu işe vakfetmiş sizin gibi gençlerle ciddi anlamda tartıştığım, çalıştığım dönem oldu. Tabii kendi geçmişimi ve dostlarımı da araştırırken çok da uzağa gitmemem gerektiğini aslında fark ettim.
Bilgisayar mühendisliğinden 2009 yılında mezun oldum. Hemen ardından bir tane işte girişimim vardı. Bir girişimde başarılı olmak istiyorsanız mecburen başka bir girişimi batırmanız gerekiyor. Bizimki de biraz o hesap oldu. Bir yandan yüksek lisans, bir yandan işte şirket derken devam ettik çalışmaya. O dönemde işte TOBB ETÜ'de Mezunlar Derneği'nin kuruluşunu gerçekleştirdim. Daha sonra işte buradaki bütün operasyonları bırakıp Amerika Birleşik Devletleri'ne University of Nevada Reno'ya doktoramı yapmak için gittim. MEB bursuyla gitmiştim. Dolayısıyla döndüğüm zaman mecburi hizmetim vardı. Abdullah Gül Üniversitesi'ne Kayseri'ye atamam yapıldı. Abdullah Gül Üniversitesi'nde Türkiye'deki ilk blockchain derslerinden birini açtım 2017 yılında. Blockchain ve kripto para dersleri, işte Smart Contract Development dersleri. Daha sonra Ahmet Bey sağ olsun tekrardan böyle bir projeden bahsetti. Dedi böyle böyle bir şey yapacağız. Tabii öyle olunca da oradaki bütün görevlerimizi vesaireyi bırakıp TRK Teknoloji'ye geçtim. Şu anda da TRK Teknoloji'de CTO olarak çalışıyorum. Her birimimizde en az bir tane TOBB ETÜ mezunumuz var. Bu birlikteliğe de oldukça önem veriyoruz aslında. Daha güzel bir şekilde de devam ediyoruz.
Mezun olduktan sonra tabii takım kendi girişimlerimde çalışma hayatıma başladım. O süreç beni Orta Doğu'ya yönlendirdi. Dubai'de, Bahreyn'de, Katar'da çok fazla vakit geçirdim. Danışmanlık vermeye başladım bazı şirket. Bir uluslararası dergiye ortak oldum. Türkiye'yi Arap dünyasına anlattığımız bir dergi çıkardık. Sonrasında bu teknoloji işleriyle özellikle blockchain, yapay zeka, işte kripto paralar gibi alanlarda özellikle de Dubai'de bazı firmayla tanıştım. Yavaş yavaş melek yatırımcı olmaya başladım bazı şirketlere. Küçük küçük blockchain ve kripto ödeme sistemlerine giriş yaptım. Sonra zaman zaman tabii biz Ahmet'le çok eski dostuz. Yani Ahmet Hoca'da da, Ahmet Berçi'yle de hem üniversite zamanlarında beraber dernekte koşturuyorduk. Yine hep dostluğumuz vardı. Sonra Ahmet'le tekrar yollarımız kesişti. Yani hep iletişimimiz vardı ama bu süreçte de bir sohbet ettik. Ankara'ya geldi bir sohbet edelim. TRK Teknoloji'ye geldim böyle. Bir ay kadar belki bizim flört dönemi oldu yani. Ben şirketi anlamaya çalıştım. Abi dedim, yani işim benim dedim. Hani şirket değerlemek, teknoloji işleri, blockchain, yapay zeka özellikle. Yani benim işim Türkiye'deki teknoloji işlerine girme, değerlemesini yapmak, anlamak ve işte yatırım yapmak. Ama dedim valla bu iş enteresan bir iş dedim. Yani normalde startupların temelinde şey vardır. Yani bir konuyu disrupt etmek çok önemlidir. Yani başarılı olmak için hep şey Kodak örneği verilir. Mesela Kodak Instagram örneği mesela. Yani Instagram öyle bir şey disrupt etti ki artık Kodak barınamadı yani. Yıkıcı, yenilikçi bir iş anlayışı getirmek gerekiyor. Dedim ki abi sen öyle bir şey yapmışsın ki yani startup terminolojisini disrupt etmişsin. Yani hani o kadar yıkıcı, yenilikçi bir şey getirmişsin. Valla inanılmaz bir hikaye dedim. Yani normalde çünkü bir startup yatırım almadan büyümesi pek mümkün değil. Yani bizim şu ana kadar gördüğümüz bütün startuplar önce bir melek yatırımcı giriyor. İşte sonra super angel dediğimiz yani daha çok yatırımlar yapan melek yatırımcı giriyor. Sonra VC'ler giriyor, işte fonlar giriyor. Belki private equity, en sonunda işte IPO yapıyor, halka arz yapıyor. Dedim hiçbirisi yok ya, bu şey nasıl dönüyor, dükkan nasıl dönüyor? Vallahi işte bot yaptık, bot dönüyor falan. Nasıl olur falan anlayamadık böyle. Bir ay beraber vakit geçirdik. Ahmet'ten de sağ olsun bir davet geldi. Ben de davete icabet ettim. Ankara'ya taşındım. Ankara'da TRK Teknoloji'de CEO olarak, CEO olarak görev almaya başladım ve yani çok keyifli bir sürecin içerisine girmiş oldum.
Yaşayacağınız hayaller, umut ettiğiniz hayaller hiç kolay olmayacak. Pes etmeyin lütfen. İnat edin, ısrar edin ve bir şeye inanın. Önce kendinize, ailenize, çevrenize, şu an bulunduğunuz kuruma, TOBB ETÜ'ye ve yaşadığınız bu ülkeye. Şartlar ve koşullar ne kadar zor gözüküyor olsa da sizin yapacağınız güzellikler, çabalar sizin önünüze çok farklı fırsatlar getirecektir. Ayak bastığımız bu topraklar bu fırsatları yakalayabilmek için çok müsait. Zor olacak, birçok insan bunun yapılamayacağını söyleyecek ama olacak. Kore Büyükelçisi bizim şirketi ziyarete geldi. Sohbetin sonunda kendisi şunu söyledi. Yani Türkiye'den bu yapay zeka nasıl bu şekilde çıkabildi dedi. Heh dedim, ben bunu söyletebildim ya, benim için yeter. Ya da farklı bir büyükelçi ya da farklı insanlar. Dünyanın birçok yerinde 50'den fazla ülkeyi görme şansım oldu ve sayısız defa. Ve birçok yerde yaşama şansı ve fırsatım vardı. Ama bu ülkedeki yapabileceğimiz şans ve fırsatlar dünyanın hiçbir yerinde yok. Türkiye'de şu an resmi gayri resmi 6 tane unicorn var. Toplam koca ülkede 6 tane unicornumuz var ya. En azından derin teknoloji alanında biz 3 TOBB mezunu olarak ilk artı biri yanına koyacağımıza inanıyoruz. Evet, bazı shortcutlar olabilirdi. Dünyanın farklı yerlerinde de yapabilirdik ama hayır.
Biz dijital dönüşümü gerçekten bu ülkede, bu insanlarla, bu mühendislerle beraber başarabileceğimize olan inancımız sonsuzdur. Hayalleriniz hedefe dönüşsün ve bu hedefleri ete kemiğe büründürün ve gözünüzle görün. İnanın dünyadaki en büyük haz bu. Ve diğer bir haz da onu bu topraklarda başarmak. Ha bu şu demek değil. Teknolojimizi ve yaratacağımız teknolojiyi dünyayla barışık bir halde yapın. Bir dünya vatandaşı da olun ama bunu bir Türk olarak yapın. Doğru hayalleri kurgulayabilirsek yapamayacağımız, başaramayacağımız hiçbir şey yok. Belki şu an burada 150 ya da 200 kişi varız değil mi? Buradan 10, 15, 20 tane girişim çıkabilir. Unicornlar çıkabilir. İmkansız diye bakmayın ya. Para bir amaç değil. Evet, olmazsa olmaz. Hedefe giderken size sadece bir araç. Yapacağınız şeyde de para için yapmayın. Hayallerinize ulaşmak için yapın. Hayal edin, tutun, koparın ve başarın. Valla ben burada olmaktan çok keyif aldım. Yani insanın mezun olduğu okulda tekrardan yaptığı işleri anlatması ve paylaşması çok çok önemli. Ben inanıyorum ki çok yakın bir gelecekte çok daha fazlanız bu koltukta ve bu koltuklarda yaptığınız işleri keyifle ve güzellikle anlatabileceğiniz zamanlar olacak. İnanın kendinize, çevrenize, okula ve ayak bastığınız bu toprağa. Gerisi zaten olacak. Yoksa değişen dünyanın farkındasınız. Yemin ediyorum bir şeyleri başaramazsak bizi var etmezler. Var olmak için dijital dünyada başarılı olmak zorundayız. Ve başaracağız. Kendinize inanın. Bu millet bunu başaracak. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.